Merhaba. Bugün senle Beşiktaş'a, daha doğrusu Serdar Adalı'nın başkanlık dönemine şöyle bir yakından bakacağız.
Evet, başkan seçim günü A-Spor'a konuşmuş, önemli şeyler söylemiş.
Aynen öyle. Biz de dedik ki bu röportajı bir masaya yatıralım. Nedir amaç? İşte Adalı'nın o ilk dört buçuk ayında neler oldu, bitti? Kulübün kasası ne durumda? Ne gibi planlar var masada?
Ve tabii ki o en merak edilen konu transferler. Ne hedefliyorlar?
Aynen öyle. Hepsini böyle en anlaşılır, en samimi haliyle sana aktarmak istiyoruz. Hadi bakalım neler demiş Adalı.
Başlangıç güzel. Anneler Günü'nü kutlamış.
Evet, hoş bir jest ama hemen konuya giriyor ve diyor ki göreve geldiğimizde durum pek iç açıcı değildi, hatta bayağı sıkıntılıydı diyor.
Ee, yani mali sorunlar, kulüp içinde bir dağınıklık, takımın performansı, miras pek parlak değilmiş anlaşılan.
Öyle diyor, yönetim kuruluna da bayağı bir teşekkür var yalnız. Hani cansiperane çalıştılar, saat mefhumu gözetmediler falan diyor.
Takdir etmek lazım tabii, zor dönemde.
Ama sonra da ekliyor, elimizde sihirli değnek yok ki toparlanmak zaman alacak. Bu biraz şey gibi hani beklentileri düşürme mesajı mı?
Tam olarak o. Zor bir dönemde göreve gelmenin getirdiği bir gerçeklik payı var. O sihirli değnek yok lafı, sabır istemesi aslında mucize beklemeyin hemen demek istiyor camiaya.
Yönetime övgü de içeride moralleri yüksek tutma çabası herhalde.
Kesinlikle. Motivasyon önemli böyle zamanlarda.
Peki gelelim o en sıcak konuya, para meseleleri. Mali durum ve şu meşhur Bankalar Birliği Anlaşması. Ondan çıkmak istiyorlar.
Evet, o büyük borç yapılandırma anlaşması. Çıkmak kolay değil tabii.
Adalı diyor ki bir sermaye artışı yaptık. Hani yeni hisse satıp para topladık. Tam hedeflenen olmamış ama bir nokta beş milyar T L gibi bir para gelmiş.
Fena değil yine de. Nereye gitmiş peki o para?
Doğrudan banka borçlarına diyor. Ama daha ilginci var. Bu süreçte Beşiktaş Derneği'nin şirketteki payı yüzde elli birden yüzde yetmiş nokta bire çıkmış.
Oo, bu önemli işte.
Adalı bunun bugünkü değerle yüz elli milyon euroluk bir varlık olduğunu söylüyor. Bu ne demek oluyor tam olarak?
Şöyle düşün, sermaye artışının hedefin altında kalması, o Bankalar Birliği'nden çıkışı belki biraz öteliyor ama ama derneğin hisse oranının yüzde yetmişi geçmesi kulübe ileride daha fazla kontrol gücü veriyor.
Ama.
Finansal olarak daha esnek olabilir, belki yeni gelir kapıları açabilir. Yani değerli bir koz bu, İleride işe yarar, stratejik bir hamle.
Anladım, anladım. Peki sadece bu mu? Sermaye artışı tek başına yeter mi borçları çevirmeye? Adalı pek öyle demiyor.
Et de yetmez tabii. Maç günü geliri, yayın geliri bir yere kadar.
Aynen, sportif gelir dışı kaynak lazım diyor ve gayrimenkul projelerine işaret ediyor. Mesela Dikili Taş arazisi elli yıldır bekliyormuş.
Evet, orayla ilgili emlak konutla anlaşmışlar sanıyorum.
Evet, imzalamışlar. Bir de havaalanı civarında yüz dönümlük yeni bir arazi projesi varmış. Oraya da altyapı tesislerini taşımayı düşünüyorlar. Ne dersin bu projelere? Kurtuluş reçetesi mi?
Valla gayrimenkul projeleri Türkiye'de kulüplerin borç batağından çıkması için en elle tutulur yollardan biri gibi görünüyor. Altyapı konusu da çok kritik.
Adalı'nın bir lafı var. Dökme suyuyla değirmen dönmez diyor.
Çok doğru söylemiş. Yani diyor ki altyapın sağlamsa, akademin işliyorsa kalıcı olursun. Yoksa borcu bugün kapat, yarın yine birikir. O yüzden tesisleri yenilemek, taşımak istemesi uzun vadeli düşünüyor demek. Kalıcı çözüm arıyorlar.
Para tamam, projeler tamam da taraftar ne istiyor? Transfer.
Ah, evet, o bitmeyen şarkı.
Adalı bu konuda hem iddialı hem temkinli konuşmuş. Yapamayacağım şeyin sözünü vermem diyor.
Klasik Adalı sözü.
Ama yapılabilecek olanın en iyisini yapacağız diye de ekliyor. Takımdaki yabancı oyuncu sayısı çok fazlaymış, onu planlı olarak azaltacağız diyor.
Bu önemli bir operasyon. Hem maliyet hem kural gereği.
Hatta bayağı iddialı, hazırlıklarımız tam, hadi başla desen bir haftada bitiririm transferi diyor. Ama hep bir vurgu var, ayakları yere basan kulübe bela olmayacak transferler.
İşte o dengeyi kurmak mesele. Taraftar yıldız ister, yönetim bütçeyi düşünür. Ayakları yere basan transfer demek, popülizm yapmayacağız, maceraya girmeyeceğiz demek aslında.
Yabancı sayısını azaltmak da dediğin gibi hem UEFA kuralları hem de maaş yükü nedeniyle şart zaten.
Kesinlikle. Zorunluluk yani.
Teknik direktörle de arası iyiymiş. Hani Solskjaer eri olduğu konuşuluyor ya.
Evet, evet.
Adalı diyor ki hoca durumu çok iyi anlamış, beşik beşik kavramış, sanki yirmi yıldır kulübün içindeymiş gibi konuşuyor diyor.
Bu büyük avantaj başkan için. Hocanın durumu bilmesi önemli.
Hocanın bir lafını da aktarıyor. Artık transferde hata yapma lüksümüz yok.
İşte bu çok kritik. Hem gerçekçi bir beklenti oluşturuyor, hem de ne kadar dikkatli olacaklarını gösteriyor. Güven verici bence.
Sadece futbolda değil, basketbol takımını da unutmamış, başarılarını, özellikle Fenerbahçe'ye galibiyetlerini tebrik etmiş.
Güzel hareket. Diğer branşları da sahiplenmek lazım.
Son olarak da taraftara mesajı var. İçinizi rahat tutun diyor. O özlediğiniz Beşiktaş'ı ben de özlüyorum. Ama yine o uyarıyı yapıyor.
Sabır, değil mi?
Aynen, bu biraz zaman alacak ama o saldıran şampiyonluğa oynayan Beşiktaş'ı hep beraber seyredeceğiz diyor. Sabır yine kilit kelime.
Evet, bu mesajı sürekli veriyor.
Büyük kulüplerde kredi çabuk tükenir, başarı hemen istenir ama Adalı ısrarla biraz bekleyin, doğru yoldayız ama sihirli değnek yok demeye getiriyor.
O zaman bir özet geçelim mi? Serdal Adalı diyor ki zor bir miras aldık, mali durumu düzeltmek için sermaye artışı yaptık, gayrimenkullerden gelir bekliyoruz, altyapı şart ve transferde hem dikkatli hem iddialıyız. Tek isteği de biraz zaman.
Aynen öyle. Günü kurtarmak değil de daha çok geleceğe planlayan bir yaklaşım var gibi. Borcu yönet, kalıcı gelir yarat, altyapıyı güçlendir. Şimdi asıl soru şu bence. Bu sabır isteyen uzun vadeli planlama bizim futbol ikliminde, hani o her san sonuç bekleyen, tansiyonu yüksek ortamda ne kadar kabul görür? İşte bu zamanla anlaşılacak.